Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugün yarı sunum, yarı podcast tarzı bir yayınla karşınızdayım. Yani normal Dorcast yayınlarındaki görsel olacak ekranda. Fakat anlatırken arada sırada farklı görseller de vereceğim. Bugünkü konumuz bir Nurcu safsatası ile alakalı olacak. Bildiğiniz gibi ülkemizin ve dünyanın saygın bilim insanlarından birisi olan Celal Şengör, bazen katılmış olduğu canlı yayınlarda kendisine evrende düzen var mıdır şeklinde soru yöneltildiğinde doğal olarak ve de haklı olarak evrende düzen müzen yoktur kardeşim diyor. İşte bu Nurcu arkadaş da Celal Şengör'ün bu ifadelerine karşı daha önceden yapmış olduğu Kırmızı Asa serisinin evrim bölümünden fosillerin yaş tarihlendirmesiyle alakalı kısa bir bölümü reddiye cevap olarak sunmuş. Biz de bugünkü yayınımızda bu Nurcu arkadaşın yapmış olduğu yayının neden doğru olmadığını, neden safsata olduğunu ortaya koyacağız. Bu arada o yayını da ekrana veriyorum. Ama flu bir şekilde veriyorum. Çünkü bunlarda son zamanlarda bir telif furyası başlamış durumda. Ona karşı bir önlem olarak bu şekilde veriyorum. Konumuza geçebiliriz. Evrenin düzenli olduğunu kanıtlamaya çalışan Nurcular ne olduğu hakkında doğru düzgün bilgi sahibi olmadıkları pek çok farklı bilimsel done üzerinden örnekler veriyorlar. Bu aslında fizik ve astronomi konusunda hiçbir bilgisi olmayan düz dünyacıların Ay okyanuslara çekim kuvveti uygulayıp medcezir yaratıyorsa bir iğne deliğinden bile geçebilecek kadar hafif ve dağılmaya müsait olan atmosferi nasıl oluyor da çekip dağıtamıyor veya dünya kendi etrafında saatte 1650 kilometre hızla döndüğü halde nasıl oluyor da savrulmuyoruz, bunu hissetmiyoruz gibi aslında fizik bilimi açısından cevabı son derece basit olan konular üzerinden düz dünyayı kanıtladıklarını sanmalarına benziyor. Nurcuların izlediği yöntemler de esasında bundan çok farklı değil. Hem cehalete dayalı hem de bile bile çarpıtmaya dayalı yöntemler bunlar. Bildiğiniz gibi safsata üretmek 2 dakika sürmüyor fakat onun safsata olduğunu göstermek için çok daha fazla zaman harcamanız gerekiyor. Bilim ile inanç arasındaki temel farklardan birisi de budur. En tipik Nurcu safsatalarından birisi bana şunu bilimsel olarak asla açıklayamazsın veya bilim şu konuyu asla açıklayamaz yahut tam tersi şekilde bilim şu konuyu şu şekilde açıklıyor, o halde evrende düzen var demektir ve bu da Allah'ın varlığına delildir gibi. Ana konuya geçmeden önce bu hususla alakalı küçük bir örnek vermek gerekirse, bugün kendisinin türettiği safsatalara değinecek olduğumuz Nurcu arkadaşın bir canlı yayında suçu asla bilimsel olarak açıklayamazsınız demesi gibi. Oysa bilim suç üzerine kriminoloji dediğimiz devasa bir bilim dalı inşa etmiştir.
Bu bilim dalı adı üzerinde suç bilimi demektir. Suçu oldukça kapsamlı bir şekilde açıklayan alt dallara sahiptir. Bu alt dallarla alakalı da ekrana bir görsel veriyorum. Bakın burada bu alt dalları görüyorsunuz. Suç etolojisi, suç fenolojisi, viktimoloji, penoloji, suç profilaksisi, suç istatistiği vesaire vesaire. Yani Nurcu arkadaşım burada öne sürdüğü suçu asla bilimsel olarak açıklayamazsınız safsatası tamamen kişisel inancına dayalı şahsi fikri olup bilimsellikle uzaktan yakından alakası yoktur. Şayet böyle bir açıklama yapıyorsanız bunun inanca dayalı kendi şahsi fikriniz olduğunda açıklamak zorundasınız. Çünkü yukarıda belirttiğimiz gibi bilim, suç bilimi dalı oluşturmuş ve suçu her açıdan açıklığa kavuşturmuştur. Tabii ki hala üzerinde çalışılan alanlar mevcuttur. Fakat bu durum tıpkı evrim kanununda olduğu gibi suçun varlığının açıklanamaması değil, farklı dalları üzerine yapılan çalışmalardan ibarettir. Şimdi asıl konumuza geçebiliriz. Bu Nurcu arkadaş söylediğim gibi Celal Şengör'ün evrende düzen yoktur açıklamasına kısa bir reddiye yayını yaparak fosillerin yaş tarihlendirmesinde kullanılan karbon-14 izotopunun radyoaktif bozunmasını, yarılanma ömrünü örnek verip bilim insanlarının fosillerin yaş tayininde iman eder gibi izotopların yarılanma ömrünü kabul ettiklerini söylüyor ve karbon-14'ün yarılanma ömrünün hiç değişmemesini evrendeki düzenin ve dolayısıyla Allah'ın varlığının delili olarak öne sürüyor. Peki şimdi yapılan safsataları tek tek ortaya koyalım. Öncelikle fosillerin yaş tayininde sadece element izotopları kullanılmaz. Bunu ileride detaylı şekilde anlatacağım. Karbon-14 izotopu bilimsel olarak henüz fosilleşmiş kabul edilemeyecek kadar erken tarihlere ait olan canlı kalıntılarının yaş tarihlendirmesinde kullanılır. Dünya üzerindeki elementlerin 157'si kararsız, 150 tanesi kararlı olmak üzere toplam 308 tane izotopu vardır. Bunların önemli bir kısmı fosillerin yaş tayininde kullanılıyor ve ortak özellikleri kararsız olmalarıdır. Dünyanın ömrü bildiğiniz gibi 4,5 milyar küsür yıldır. Karbon-14 izotopu ile sadece 50 bin yıl geriye kadar tarihlendirme yapılabiliyor. Bilakis fosillerin yaş tarihlendirmesinde en fazla kullanılan izotop potasyum 40'tır. Çünkü bozunma süresi 1 milyar 260 milyon yıldır. Karbon-14 izotopunun bozunma süresi ise sadece 5700 küsür yıldır. Biraz önce dünyadaki elementlerin izotoplarından 157 tanesinin kararsız olduğunu belirtmiştik.
Karbon-14 izotopu da işte bu kararsız izotoplardan birisidir. Kararsız ne demektir peki? Gidin bunun sözlük anlamına bakın. Düzensiz demektir. Zaten bu yüzden bozunarak farklı bir izotopa dönüşür. Yani bu arkadaş bizatihi kendisi düzensiz olan ve bu yüzden bozunan bir izotopu düzenin ve Tanrı'nın kanıtı olarak sunmaya çalışıyor. Tabi bunu yaparken kitlesinin cehaletine güvenerek yapıyor. Düzensiz bir izotopun düzenli bir süre içerisinde düzensizliğe akması düzenin göstergesi değildir. Kaldı ki zaten o sürede düzenli değil. Ona da birazdan geleceğiz. Karbon-14 izotopunun düzensiz bir yapıya sahip olup bozunduğundan bahsettim. Şimdi buna farklı bir örnek daha vermek istiyorum. Düşünün, bir elma bozularak farklı bir kimyasal yapıya bürünüyor, bakteri üretiyor vesaire. Fakat bu her defasında birbirine yakın bir zaman süresi içerisinde gerçekleşiyor. Ve siz doğal bir entropi hali olan bu durumu, yani düzensizliğe akışı düzenin ve Tanrı'nın delili olarak görüyorsunuz. İki örnek birbiriyle çok uyuşmuyor gibi görünse de aslında cuk diye oturuyorlar. Paslanma, çürüme ve bozunma temelde aynı entropi gerçeğine bağlı düzensizliğe akış süreçleridir. Burada karbon-14 bozunarak azot 14'e dönüşüyor denilebilir. Fakat değişen bir şey yok. Sonuç olarak bozunuyor. Elma da başka bir şeye dönüşüyor. Burada asıl şu sorgulanmalı. Karbon-14 izotopu neden bozunarak farklı bir şeye dönüşüyor? Madem azot 14'e dönüşmek zorunda kalacaktı, o halde neden azot 14 olarak yaratılmadı? Düzenin ve akıllı tasarımın olduğu yerde böyle bir şey olabilir mi? Peki tek sorun bu mu? Hayır, çok fazla sorun var. 157 tane kararsız izotop olduğundan bahsetmiştik. Bunlardan 121 tanesi kararsız olduğu için ya tamamen yok olmuştur ya da karbon-14 gibi kendini tekrardan var etmeyi başardığı için bozulma sürecini devam ettirme şansı bulmuştur. Şayet düzenden söz edeceksek bu 121 kararsız izotopun çoğu neden yok olmak zorunda kaldı? Bunlar bizim fosilleri tarihlendirmemiz için yaratıldı gibi bir savunma da yapamazsınız. Çünkü bunlar yok oldukları için doğal olarak fosil tarihlendirmesinde de kullanılamıyorlar. Tıpkı dünya tarihi boyunca var olmuş olan tüm canlıların %99'unun neslinin tükenmesinde olduğu gibi bu kararsız izotopların yok olmasında da sizce bir düzen ve tasarım sorunu yok mu? Akıllı tasarımın ve düzenin olduğu bir yerde neden bu akıllı tasarım ürünlerinin çoğu genel olarak kendi kusurları sebebiyle yok olmak zorunda kalıyorlar? Bir tanrı yok olacak kusurlarla bezeli bir tasarımı neden yapsın? Üstelik yaptıklarının %99'unun böyle olduğunu düşünürsek. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Yoksa düzensizliğin doğurduğu sorularımızın sonu gelmeyecek. Karbon-14 izotopuna geri dönelim. Söylediğimiz gibi bu izotopun yarılanma ömrü 5730 yıl. Fakat rubidyum 87 izotopunun yarılanma ömrü 49 milyar yıldır.
Aradaki uçurumun farkında mısınız? Bunların hepsi element izotopları ve benzer atomlardan, proton ve nötronlardan oluşurlar. Sadece bunların sayıları, dizilimleri vesaire farklıdır. Peki düzenin olduğu bir yerde izotopların yarılanma ömürleri arasında bu denli bir uçurumun olması mantıklı mı? Şimdi buna karşı şöyle bir savunma yapılabilir. Bunların her biri farklı bir elementin izotopu. Bu yüzden hepsinin yarılanma ömrü birbirinden tamamen bağımsız ve kendine özel. Ve bilim insanları bunları birbiriyle mukayese ederek fosillerin yaşlarını daha sağlıklı ölçebiliyorlar. Oysa yukarıda yarılanma ömrü 49 milyar yıl olan rubidyum 87'den bahsettik. Dünya 4,5 milyar yaşında ve kalan ömrü en fazla bir bu kadar daha bile etmiyor. Yani dünya yok olduğunda rubidyum 87'nin henüz 5'te biri bile yarılanmamış olacak. O halde böyle bir yarılanma ömrünün akıllı tasarım açısından mantığının ne olduğunu açıklayabilir misiniz? Bununla bitmiyor. Evet, farklı element izotoplarının ömürleri arasında uçurumlar var. Fakat aynı elementin izotopları arasında da benzer uçurumlar var. Mesela karbon 15 izotopunun yarılanma ömrü sadece 2.4 saniyedir. Evet, yanlış duymadınız, sadece 2.4 saniye ve bu süre hiçbir yaş tayininde kullanılamaz. Yani bu izotop sadece 20 saniye civarı var olup sonra yok oluyor. Neden 20 saniye? Çünkü bir izotop en fazla 8-10 defa yarılanabilir. Yani bozunabilir. Bu seviyeden sonra ölçülemeyecek kadar azalır. Aynı elementin izotopları arasında dahi bu denli uçurum var ve bu uçurum düzensizlik yani bozunma süreleri bakımından olan bir uçurum. Yani hem bozunmanın bizatihi kendisi düzensizliği gösteriyor hem de izotopların bozunma süreleri arasındaki uçurum düzensizliği gösteriyor. En kısa ömürlü olan fermiyum 244 izotopunun ömrü ise sadece 3.3 milisaniyedir. Bunun oluşup da yok olduğunu teknik yöntemler olmadan fark edemiyorsunuz bile. İki hususa daha değineceğim. Bu arkadaş yapmış olduğu videosunda sanki bilim insanlarının fosillerin yaş tayini için sadece elementlerin izotoplarını kullandığını lanse etmeye çalışıyor. Mesela uranyum içeren mineraller ve camlardaki fisyon izlerine yani hasar izlerine bakılır. Bu yöntemle 1000 yıldan milyarlarca yıl geriye kadar yaş tayinlendirmesi yapılır. Diğer bir yöntem lüminesanstır. Yani mineral kristallerindeki elektronların uğradığı radyasyon hasarıdır. Bu yöntemle radyasyon hasarının zamana bağlı birikimi tespit edilerek 1000 yıl ila 1 milyon yıl arasındaki kalıntılarda yaş tayini yapılır. Bir diğer yöntem elektron spin rezonanstır. Yani mineral kristallerindeki radyasyon kaynaklı paramanyetik merkezlerin miktarının ölçülmesidir. Bu yöntemle de 1000 yıl ila 3 milyon yıl arasındaki kalıntıların yaş tayini yapılabilir. Bir diğer yöntem kozmonezik nüklitlerdir. Bu yöntem kozmik ışınlar tarafından üretilen nüklitlerin radyoaktif bozunması ile 1000 yıl ila 5 milyon yıl arasındaki tarihteki fosillerin yaş tayininde kullanılır. Manyetostratigrafi şeklinde farklı bir yöntem daha vardır. Dünyanın manyetik alanının ardışık katmanlarındaki kutuplaşmasının ölçümü neticesinde 20 bin yıl ila milyarlarca yıl arasındaki zaman diliminde tarihlendirme yapılabilir. Bir başka yöntem tekroknolojidir. Bu yöntemde ardışık katmanlar arasındaki ilişkiyi kurmak için volkanik çökellerin kimyasal yapısına bakılır ve yaşı kullanılır. Ve bu yöntemle 100 yıl ila milyarlarca yıl arasındaki zaman diliminde yaş tarihlendirmesi yapılabilir. Asıl hususa gelirsek zaten ne karbon-14 izotopunun ne de diğer izotopların bozunma süreleri sabit değildir. Dalgalanma vardır. Bu yüzden %1 ila 2 aralığında hata payı ile tarihlendirme yapılır. Mesela 1500 yıl öncesine ait bir kalıntının tarihlendirmesi yapılırken 50-100 yıl kadar bir hata payı bırakılır. Hatta doğrudan karbon-14 izotopunun bozunma süresiyle alakalı hataları düzeltmek için dendroknoloji bilim dalı kullanılır. Nedir peki bu dendroknoloji? Ağaç halkalarını kullanarak geriye doğru tarihlendirme yapmayı sağlayan bir bilim dalıdır. Bildiğiniz gibi ağaçların içindeki halkaların her birisi bir yıl içerisinde oluşur. Bu yüzden bir ağacın yaşı gayet basit ve net bir şekilde hesaplanabilir. Bu halkalar kurak ve ağır geçen kışların olduğu yıllarda ince, bol yağışlı ve normal yıllarda ise kalın olur. Yani 100 yıllık bir ağacın içerisinden ve 60 yıllık bir ağacın içerisinden örnek alıp bunları yan yana getirip karşılaştırdığınızda 60 yıllık ağacın halkalarının aynısını 100 yıllık ağacın içerisinde görürsünüz. Bunların yanına 500 yıllık bir ağacın içinden örnek alıp koyduğunuzda o 60 yıllık ve 100 yıllık ağaçların halkalarını komple 500 yıllık ağacın halka dizisinde görürsünüz. Daha iyi anlamanız için görsel koydum, söylemiştim. Bu görsele bakarak söylemek istediğimi gayet iyi anlayabilirsiniz. İşte dendroknoloji bilim dalı bu yöntemle yaklaşık 12.000 yıl kadar eskiye gitmeyi başarmıştır. Çünkü eski ağaçlar, eski ahşap binalar, fosil ağaçlar vesaire gibi pek çok ağaç örneğinden halkaları dizme imkanı buldular ve bu yöntemle 12.000 yıl kadar geriye gitmeyi başardılar. Önemli olan nokta şurası. Bildiğiniz gibi ağaçlar da birer canlıdır ve her canlıda olduğu gibi doğal olarak bünyelerinde karbon taşırlar. Tıpkı diğer canlı kalıntılarında olduğu gibi ağaçlarda da karbon-14 izotopu kullanılarak tarihlendirme yapılır. İşte tam olarak burada dendroknoloji devreye giriyor.
Halka yöntemiyle atıyorum daha önceden 4327 yaşında olduğu kesin olarak hesaplanmış olan bir ağaç parçasına karbon-14 testi yapılıyor. Test sonucu ağaç parçasının 4400 yıl eskiye ait olduğu çıkıyor. Burada halka yaş tayini kesin tarih olduğu için karbon-14'ün yaklaşık 70 yıl hata payı içerdiği anlaşılıyor. Yahut karbon-14 testi sonucu ağaç parçasının 4150 ila 4300 yıl aralığında bir tarihe ait olduğu tespit ediliyor. Söylediğimiz gibi halka tekniği kesin rakam verdiği için burada karbon-14 izotopunun yine 30 yıl kadar hatalı olduğu tespit ediliyor. Yani karbon-14 izotopunun yarılanma ömrünün 5730 yıl olması bunun her zaman böyle olduğunu göstermiyor. Bu bir ortalamadır değerli arkadaşlar. Sürekli dalgalanır bu. Sabit değildir. Ufak da olsa dalgalanmalar oluyor. Düzenli bir tarihi yok. Olsaydı bile bu bir düzen olduğu anlamına gelmezdi. Bir düzensizliğin bozulma süresini öğrenmiş olurduk sadece. İzotopların çoğunluğunun yarılanma ömrü bir insan ömründen çok daha fazla olduğu için onların yarılanma ömürleri üzerine anlık deneyler yapamıyoruz. Sadece karbon-14 gibi canlılarda bulunan bir element izotopu ile ağaç halkaları üzerinden test yapılabiliyor. Fakat yayının başında bahsetmiş olduğum fermiyum gibi çok kısa ömürlü izotoplar da var. Bunların yarılanma yani bozulma süreleri ile alakalı deneyler yapılabiliyor. Ekrana vermiş olduğum görseller bu yarılanma süreleriyle alakalı. Germiyum izotopunun yarılanma süresiyle ilgili yapılan deneylerde 3 farklı süreyle karşılaşılıyor. Yani bu arkadaşın iddia ettiği gibi elementlerin izotopları sabit sürelerde bozulmuyorlar. Dalgalı bir seyir izliyorlar. Nurcu arkadaş yayının sonlarına doğru asıl maksadını ortaya koyarak bilim insanlarına, bilim öğrencilerine naturalist ideolojilerin dayatıldığını söylüyor. Bu hem safsatanın hem de komedinin artık dip noktasıdır. Naturalizm her şeyin maddeden ibaret olduğunu ve doğaüstü metafiziksel hiçbir şeyin olamayacağını savunan felsefi bir görüştür. Tıpkı herhangi bir tanrının ve onlardan geldiği söylenen dinlerin var olmadığını savunan ateizm gibi. Bilimin çalışma metodolojisinin içinde böyle bir şey yoktur. Bilim empiriktir, gözleme ve deneye dayalıdır. Şayet doğaüstü olduğu söylenen bir şey deneylenebiliyorsa ve yanlışlanamıyorsa bilim burada hayır efendim bizim ideolojimize göre bu kabul edilemez falan demez. Bilimsel olduğunu kabul eder. Bilimin hiçbir ideolojiyle bağı yoktur. İdeolojilerin olduğu yerde bilimden söz edilemez zaten. Öğrencilere sürekli sorgulamaları ve kanıtı olmayan hiçbir şeyi kabul etmemeleri söylenir. Sapla samanı karıştırıp safsata üretmekte üstünüze yok.
Bu arkadaşlarda bir de şöyle bir mantalite var. Kanunun olduğu yerde düzensizlik olmaz. Bakın bu çok komik bir bakış açısıdır değerli arkadaşlar. Bilimde kanun olarak kabul edilen şeyler anayasa kanunu gibi bir şey değildir. Bilimsel olarak kanun demek gerçek demektir. Esasen kanun demek de bu açıdan pek doğru değil. Bunun için literatürde farklı terimler de kullanılır. Mesela fenomenoloji denir. Yani görünürdeki bilim, yani görünen gerçek. Bunun Arapça karşılığı zahiridir. Yani ortada kanıtları olan, deneylenebilen bir gerçek var demektir. Bu gerçek düzensizlik de olabilir, düzen de olabilir. Bu onun kanun yani gerçek olduğu gerçeğini değiştirmez. Mesela evrim bir doğa kanunudur, yani bir gerçektir. Fakat düzenli değildir. Kaotiktir, milyonlarca hataya sebebiyet verir. Canlıların evrimsel sürecinde yaşanmış ve yaşanmaya devam eden bu hataların pek çok örneğini bu arkadaşlara sunabiliriz. Netice itibariyle gerçeklerin düzensizliği kabak gibi ortadadır. Peki evrende düzen diye telakki edebileceğimiz hiçbir şey yok mudur? Evrenin pek çok noktasında, ki buna bizim güneş sistemimiz de dahildir, yüz milyonlarca hatta milyarlarca yıl devam eden aşırı kaotik ve düzensiz yapılar giderek daha dingin bir hale kavuşmuştur. Yani birçok gezegenin ve gezegenimsinin sürekli birbiriyle çarpıştığı, milyonlarca meteorun deli gibi gezegenleri dövdüğü o ilk sürece göre bugün daha sakin bir güneş sistemine sahibiz. Fakat bu durum düzenin göstergesi değildir. Olsa olsa daha az düzensizliğin veya kaba düzen diye tabir edebileceğimiz bir yapının göstergesi olabilir. Yarın kafanıza bir meteor düşebilir ve dünyadaki bütün canlılığı yok edebilir. Nitekim 65 milyon yıl önce ve daha önceleri birçok defa yaşandı bu. Düzensizliğin seyrelmesi düzeni göstermediği gibi akıllı bir tasarımı hiç göstermez. Güneş sisteminin şu anki haline bakarak onun düzenli olduğunu iddia etmek, kozmoloji hakkında, astronomi ve fizik hakkında hiçbir şey bilmiyorum demektir. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Lütfen bu yayınları paylaşın ki insanlar bu tür safsatalara kanmasınlar ve gerçeğin ne olduğunu öğrensinler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.